Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Yiğit var. Gel buraya gelseniz oğlum. ONUR ve Yiğit var. Merhaba.
Merhaba.
Bugün yokuştan kayacağız ve puanlayacak diğer iki kişi. Şimdi ONUR puanlayacak. Al ONUR.
Ben mi çekeyim sizi ilk önce?
Ha. Geç şu, şu benim gibi dur böyle.
Ben en alta ineyim.
Olur.
Bekleyin abi. İlk kim kayacak?
Kaç puan?
Bekle, hepiniz bir kayın. Kay! Kay!
Puan.
İlk önce Ayaz'ın puanını açıklıyorum. Onda altı.
Yiğit'inki.
Yiğit'inki onda dört.
Tamam, başlıyoruz hadi. Bir tur daha.
Hadi beni, beni çekin.
Hadi bir tur daha kayın.
Ha, iki tur iki tur var. Arkadaşlar şu an bisikletlerini gördüğünüz gibi şuraya bisikletimi koydum. Şimdi onları daha güzel çekmem için, daha güzel görmeniz için bisikletten indim. Kayın! AYAZ kayıyor şu anda yine ilk başta arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı güzel. Arkadaşlar Yiğit kay!
Uy.
Şu anda Yiğit geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yine kararımı açıklıyorum arkadaşlar. İlk önce yine Ayaz'ınkini. Onda dokuz. Yiğit'inki onda altı.
Şimdi kameramanı kameranın başına Yiğit Gürcan geçiyor.
Drift atıyor ya. Bisikletlerin daha güzel çek bizi.
Videoyu durdur bir de.
Arkadaşlar şu an çıkıyorlar kaymaya. Bekliyoruz. Şöyle buralar, etraflar. AYAZ kayıyor arkadaşlar. Şimdi Onur'u gösteriyoruz. ONUR. ONUR geliyor. Şimdi puanı veriyorum. AYAZ onda sekiz. ONUR da onda yedi.
Tamam, güzel.
Şimdi bir tur daha hadi.
Evet arkadaşlar, ben daha kaymayacağım. Şimdi Onur'dan sonra da Yiğit'le.
Lan başlattın mı?
Evet, Yiğit'le Onur kayacak. Kay Onur. Ben en son bir kere daha şekilli.
Kayma kayma, bekle, ben de geliyorum.
Arkadaşlar ben ee, en son bir kere kayacağım. Kay sen kay. Onur geliyor. Tamam. Onda beş. Gel. Yiğit'e üç. Şimdi ikisi bir kayacak. Kaysanıza koşun. Onlar yukarı çıkınca başlatacağım arkadaşlar. Onur geliyor ve güzel bir kayış yapıyor. Yiğit de oy Yiğit. Onur'a altı, Yiğit'e sekiz puan. Şimdi video bitiyor arkadaşlar. Son kez ben kayacağım. Beni çekin biriniz.
Ver ben.
Kamerayı iki x al.
Ne?
Tamam.
iki x'e nasıl alınıyor?
Ver ben alayım.
Heh, alıyorum. Aldım. Ne? Gelmiyor. Ayaz. Arkadaşlar. Ben Ayaz'a kaç puan veriyorum arkadaşlar? Ben Ayaz'a onda on puan veriyorum. Çok güzel kaydı.
Ben de.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.